Bülent, bu ekipler gelmeden bir iki dakika konuşabilir miyiz seninle?
Emniyette anlatırsın Cihan.
Ya anlatırım Bülent, emniyette de anlatırım, mahkemede de anlatırım, anlatırım ama 2 dakika dinle be. Bunca yılın hatırına 2 dakika bir dinle ya.
Yalan söyleyecek Bülent abi, dinleme.
Mert, bak bir anlık sinir yüzünden bütün hayatını mahvedeceksin, sonra da pişman olacaksın.
Siz pişman olacaksınız.
Al işte bak, gördün mü? Gördün mü? Bizi cezalandırmak için yapıyor bütün bunların hepsini.
Bizi cezalandırmak istiyor. Onun bir günahı yok Bülent.
Anne yeter! Yeter! Abimi kurtarmak için hepimizi yakacaksın. Ben küçüğüm diye sürekli Cemre yaptı diyorsun. Ben bir şey yapmadım.
Aylin! Tamam ya.
Bırak!
Cemre odana. Haydi odana kızım. Cemre! Bülent konuşmamız lazım bizim. Bak görüyorsun her şeyi. 2 dakika konuşmamız lazım. 2 dakika.
İtiraf videosu çekerim. Anlatırım her şeyi.
Mert. Oğlum. Oğlum neden bunu yapıyorsun? Ne olur yalvarırım yapma. Ne olur yapma.
Gerçeği öğrendiğimden beri düşünüyorum biliyor musun anne? Yaptığınız şeyin cezası ne? Bedelini nasıl ödersiniz diye. Buldum. Anne, benim hayatım bitti. Sevdiğim öldü. Annem, babam, kardeşim öldü. Ben sizin neyi hak ettiğinizi çok iyi biliyorum. Hayatınızın sonuna kadar vicdan azabı çekeceksiniz. Anca o zaman soğur içim.
Bülent, bizim seni buraya çağırmamızın sebebi aslında bu gece her şeyi itiraf etmekti sana.
Benimle günlerdir oyun oynuyormuşsunuz. Bununla ilgili ayrı hesaplaşacağız kişisel olarak.
Ya Bülent, beni anlamanı beklemiyorum çünkü senin çocuğun yok. Ama biz sana her şeyi anlatacaktık bu gece. O yüzden çağırdık seni.
Cemre yaptı. Her şeyi Cemre yaptı. İnci ile benim bir ilişkim olduğunu düşünmüş.
Cihan saçmalıyorsun şu an.
Ya saçmalamıyorum Bülent, ben hiç saçmalamıyorum. İnci ile benim ilişkim olduğunu düşünmüş. Sonra onu bir kenara çekmiş garajın oraya. Kavga etmişler. Kaza. İnci yere düşmüş, kafasını vurmuş. Biz de Aylin'le ne yapacağımızı bilemedik açıkçası. Bilemedik.
Sen ve Aylin iki hukukçu paniklediniz yani, öyle mi?
Panikledik, panikledik, biz panikledik. Çok fena panikledik. Bilemedik ki. Ama tabii insanın başına gelmeden anlaşılmıyor böyle şeyler.
Yani şimdi o zavallı kızı, o uçurumun dibine sen mi bıraktın Cihan Hoca?
Evet.
Ve benim buna inanmamı bekliyorsun öyle mi? Cemre'nin yaşı küçük tabii, az ceza alır. Size zaten ceza düşmez. Mert'in de kurtarmak için resmen senaryo yazıyorsun şu an sen.
Bülent. Mert masum. O bir karıncayı bile incitmez. Bak, sen eğer doğru soruları sorarsan sen de anlayacaksın onun masum olduğunu. Onu yalnız bırakma.
Arkadaşlar geldi.
Bülent, onu yalnız bırakma Bülent.